Ölen gazilerimize rahmet diliyorum. Yara alıp da yaralanan gazilerimize de acil şifalar dilerim. Şimdi şu anda Kore gazisi Nasuf Oyuktaş 1930 doğumlu olup kendisi 91 yaşındadır. Ve Kore'ye gidiş, oradaki cephelere giriş ve oradaki savaş anılarını anlatmak üzere kendisine dönüyorum. Buyurun. Dede.
İzmir'den vapura bindik. Kızıldeniz, Okyanus, Umman Denizi, bu denizlerde Hint Denizi, bu denizlerde bir ay gittik suyun içinde, vapur bir ayda. Bir ayda Pusan isminde Kore'nin, Güney Kore'nin Pusan isminde bir vilayetine bizi çıkardılar. Oradan bizi uzatmayıp cephelere sevk ettiler. Cephelere sevk ettiler. Silahımız, cephanemizi verdiler. Çorman isminde bir cephede 8 ay kaldım. Bu arada Çorman'da iki sefer taarruza kalktık. İki sefer taarruzda kaldık. Bir ay, 20 gün taarruzda böyle devamlı sürdü. Çok sayıda ölü de verdik. Yaralı da çok oldu. Ondan sonra Vegas isminde bir karakola verildim. Vegas karakolunda orada günüm tamam oldu. 15 ay orada kaldım. Orada da bir sefer taarruza girdim. Orada da bayağı top ateşi, uzak yerden grup ateşine tutulduk. Yine ölü sayı orada da verdik. Anladın mı? Geldim bu Vegas cephesinde Şorapnal Dağı'dı. Sağ tarafından, anladın mı? Buradan bir